Ay koptu benim.
Arkadaşlar burada bir anahtarımız var. İkimiz de bağlanacağız. Mustafa da ben de. Önce kurtulup da bu anahtarı alan kazanacak. Alamayana ne olacak arkadaşlar? Bir, gıdıklama cezası. İki, buradaki sirke, süt, mayonez, iğrenç bir içecek yapacağım ve bunu içmek zorunda olacak arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim, bu benden daha fena yapıyor.
<laughs> O yüzden sana verdim ya. Oradaki anahtarı ben alacağım ve oyunu ben kazanacağım. Çok pis kokuyor. Eğer bu videoya çok like gelirse bir sonraki videoyu renkli bantlarla yapacağız arkadaşlar. Ama bir önceki videomuzda yeteri kadar like almadık. Lütfen like atın arkadaşlar eğer bu videoların devamını istiyorsanız. Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte banttan kurtulma challenge yoğun istek üzerine sizinle birlikte çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyunda karşınızdayız. Bantımız burada. Eğer bu videoya çok like gelirse bir sonraki videoyu renkli bantlarla yapacağız arkadaşlar. Ama bir önceki videomuzda yeteri kadar like almadık. Lütfen like atın arkadaşlar eğer bu videoların devamını istiyorsanız. Şimdi oyunu anlatıyorum. Arkadaşlar burada bir anahtarımız var. İkimiz de bağlanacağız. Mustafa da ben de. Önce kurtulup da bu anahtarı alan kazanacak. Alamayana ne olacak arkadaşlar? Bir, gıdıklama cezası. İki, buradaki sirke, süt, mayonez, iğrenç bir içecek yapacağım ve bunu içmek zorunda olacak arkadaşlar. O zaman çok heyecanlıyım. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Evet.
Anne bant. Dur ben senin anne saçını
Hadi.
Yalnız saçıma dikkat edin lütfen.
Anne Sinem atla benim merak etti.
Uy, arkadaşlar.
Niye ellerim arka?
Ne?
Tamam, ellerimi arkaya getirdim. Ya üstüm gitti, üstüm. Beni de kapatma yalnız. Kenardan bantla.
Olur.
Nisa'cığım saçımı tut aşkım. Baban gelip saçımı bantlar şimdi. Ya üstüm gitti, güzelim üstüm gitti ya. Hey, ne yaptınız be? Ne yaptınız?
Evet, hadi dur.
Bir şey söyleyeceğim. Ben mumyalandım demedim ki arkadaşlar. Mumyalanmıyorum ben, bantlanıyorum. Keşke seni ben bantlasaydım da Nisa beni bantlasaydı ya.
Maalesef.
O zaman görürdün sen. Bantlatacağım ama.
Bantla baba bantla.
Hayır, hayır. Nisa bantlama bitince saçımı bırak.
Anne şu an
Bant saçıma geliyordu. Tamam bırak aşkım. Aa ne yapıyorsun be?
ayağına bantla.
Kaç kat yaptın? Arkadaşlar bundan sonra kural koyacağım ya bantlama.
Baba şuraya da yap, şuraya da.
Sadece üç kat olsun, başka olmasın.
Baba şuraya da yap. Orada kural önceden demedin, hayır. Şuraya da yap bence.
Önceden söyleyeceğim. Aa şaka mısın sen? Ama anahtarı nasıl alacağım ben?
Anne aa, ne yapıyorsun?
Ayağımı çıkart.
Bu arada arkamda bir tane bile şey çık, e,
Hayda.
Ne?
bant kalmayacak. Ben moderatör oluyorum.
Nasıl ya? Şaka gibi.
E, eğer elinde ya da kolunda bir tane yapışık bir tane bant unutursan kazanmış saymayız, haberin olsun anne.
<laughs> Allah Allah. Sen de kopartırken dikkatli kopartsaydın.
Bu sende de geçerli.
Ucunu kaçırdı baba.
Eyvah.
Hayda.
Baba bir de ellerini bağlamışsın sen kolunu. Arkasında da elini bağlamış.
Ya sen şaka mısın?
Evet arkadaşlar ben yeni bağladım.
Bantı bitirecek.
Anne merak etme, ben babamı çok sıkı bantlayacağım.
Arka çok sıkı yap ve çıkamazsın, tamam mı?
Tamam, o iş bende.
Arkadaşlar tabii ki de ben kurtulacağım. Her zamanki gibi ben kurtulacağım. Aa şaka, tamam yeter yeter.
Niye ki?
Şaka gibi ya. Nisa'cığım yirmi bant yapıyorsun, tamam mı? Tamam be, tamam dedik.
Tamam.
Tamam bitti. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ben buradan kurtulup da gitmezsem ben de Sinem değilim.
Anne gitmezsen sen
Arkadaşlar bantı bitirecek ya, kendine kalmayacak.
Gel. Evet şimdi sıra bende.
İlk önce nereden başlayayım?
Ama ağzımı açarım ben direkt.
Sadece.
Evet anne.
Şimdi ağzını bantlıyoruz. Bantlıyoruz ağzını. Evet. <laughs> Hadi bakalım.
Anne sakın şimdiden
Sen
Afiyet
açma.
görürsün gününü.
olsun.
Sen görürsün gününü.
Hadi.
Anne şimdi, ay baba şimdi e, kollarını arkaya şey yap.
İntikamım acı olacak.
Tabii ki. Önce önce tutan kazanır değil mi?
Nisa. Ay ben...
Anne izin. <laughs>
Oha ben kaldım burada.
Dur. Dur arkadaşlar ben yardım edeyim. Ama sen şimdiden çözmeye çalışma. Ama Nisa bir güç diyecek değil mi Nisa? Evet, tamam. Buraya bu kadar yeter.
Ne yaptınız be?
Tamam başındaki.
Arkadaşlar.
Burası yeterli. Burası yeterli. Evet.
Arkadaşlar.
Tamam.
Oradaki anahtarı alacağım. Ben alacağım ve oyunu ben kazanacağım.
Evet. Evet.
Nisa'cığım sıkı yap Nisa'cığım.
Merak etme.
Tamam anne.
Sıkı yap sıkı.
Boş ver Nisa ya.
Evet arkadaşlar, her yarışmada olduğu gibi bu yarışmayı da yine ben kazanacağım, göreceksiniz.
Ben kazanacağım ben.
Banttan ilk kurtulan yarışmayı kazanır.
Allah.
Ya.
Diğeri karışım zehirli içeceği içer.
Zehirli değil, ne zehri ya? İğrenç içecek arkadaşlar.
İğrenç içecek.
Zehirli değil.
Evet arkadaşlar.
Aa yine.
Tamam, oradan aşağıya devam et bence. Tamam.
Tamam. Sen kendin.
Evet.
Yapacağım ben.
Ama yok sen şimdiden başlarsan sıkıntı. Bir iki üç diyeceğim.
Niye?
Tamam şimdi ellerini yap yeterli. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Nisa çalışıyor. Bence yeter Nisa, zaten açamam büyük ihtimalle.
Yeter tamam.
Hayır Nisa. Yap Nisa. Yap Nisa.
Bayağı yaptı. yedi sekiz kere çevirdi. Şimdi ellerimi yapıyor son kez.
Arkadaşlar siz göremiyorsunuz ama baba elini düzgün tutar mısın?
Şöyle.
Baba o ne? O baba geç.
<laughs>
Baba bana
Sen görürsün gününü.
Tamam ellerimi böyle yap.
Sen görürsün.
Oo Nisa ne yaptı?
Geç şuradan.
Oo Nisa. Oo sana yaptım aynısını yapıyor.
Oo Nisa yap aşkım.
İntikamını alıyor.
Yap bebeğim. Aşkım yap bir tane.
Kız dur parmaklarımı kıracaksın.
<laughs> Bak anne
Hadi hadi hadi. Aferin aferin kızıma benim.
Yani parmaklarımı kıracaksın. Yan yap yan.
Saçım gitti.
Yan yap parmağımı kıracaksın ya.
Gitti mi?
Kızım bu benden daha fena yapıyor.
<laughs> O yüzden sana verdim ya. O yüzden.
Baksana.
<laughs>
Tamam.
Bitti.
Evet arkadaşlar.
Ağzını da bantla Nisa. Son kez ağzını bantla.
Ben nasıl bakacağım? Baba.
<laughs> Ama ne yapıyorsun ya?
Hiçbir şey yapmıyorum.
<laughs>
Ne yapacağım ya? <laughs>
Arkadaşlar üçkağıtçılık yapıyor Sinem ya.
Niye ya? Ağzını bantla konuşmasın Nisa.
Allah, evet, tamam orada kalsın.
Çok konuştu babam.
Aa, aa, aa.
Ağzını bantla.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet.
Evet arkadaşlar bakalım kim kazanacak?
Hadi.
Tamam.
Ee, ya işte kim kazanacak?
Hmm.
Bir, süreyi başla.
Hmm.
Dur, ne?
Tamam başla.
Bir, iki, üç, başla.
Bir, iki, üç, başla. Aa! Şaka mısın sen? Aa!
Arkadaşlar gidiyor.
Tamam tamam.
Allah, hadi hadi bana.
Üstüm gitti.
Evet arkadaşlar ben kazandım. <laughs> Ay koptum yerimde. Evet arkadaşlar ben kazandım gördüğünüz gibi.
Ya arkadaşlar ya. Hayır.
Gıdıklama arkadaşlar.
Gıdıklıyorum o zaman.
İlk cezası gıdıklama. Ben dur deyince duracak. Tamam durabilirsin. İkinci cezası geliyor. Bunu da ben yapacağım.
Dur dur. Dur arkadaşlar görmüyor.
Şunu açalım bir.
Dur.
Dur.
Dur ben sana yardım.
Şaka gibi ya. Nasıl sen kurtuldun Nisa? Nasıl bantladın babanı?
Evet arkadaşlar.
Dur aşkım.
Sirkeyi koyuyorum.
Sen şu arkamdan dönük gel. Şuradan. Yok şöyle gel. Şöyle.
Sütü koyuyorum arkadaşlar. O sirkeli süt. Şimdi bir de mayonezi sıkıyorum arkadaşlar.
Tamam bunu şöyle koy. Bırak şöyle.
Evet gördüğünüz gibi. Bakın karıştırıyorum. Evet.
Bir dakika ya.
Önce bir seni çözelim.
Evet beni bir çözün de.
Çözelim. Dur.
Getir
Dur bekle.
Dur ben keseyim.
dur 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 dur.
Ver bana makası.
Dur baban kessin. Bir tane babana babana ver.
Tamam ben babama.
Babana ver.
Ver bakalım.
İyi baba şu ne?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyunda ben kazandım.
Şuradan. Şöyle kenarda dur. Dur Nisa'cığım. Üstüm gitti üstüm.
Dur ben sana yardım.
Bak mahvetti üstümü.
Evet çok keyifli bir oyunda arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet çok keyifliydi. Ayağımı da hallet. Şurayı da hallet.
O tabii ki hemen.
<laughs> Dur Nisa'cığım.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Hoppa. Anne şuradan çeker misin?
Ay. Bir dakika dur. Evet.
Evet arkadaşlar bakalım.
Sen görürsün.
Şimdi.
Görürsün sen.
Evet.
Bir dakika bu ne ya?
Evet arkadaşlar sirke, süt ve mayonez karışımı bir kötü bir
Torpil mi geçtirin? Sirke koydun mu? Ee,
Koklayabilir miyim?
karışım.
Koklayabilir
Bence o bile sana yeter.
miyim?
Evet arkadaşlar bakın.
ya içmesem olur mu Nisa'cığım dur.
Nasıl ki? Olmaz, onu içeceksin, o bir ceza. Evet arkadaşlar.
Dur. Ee, çok pis kokuyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi içiyor arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşlar ne oldu acaba? Çok merak ettim. Evet arkadaşlar. Sinem çok fena oldu.
Ay midem bulandı arkadaşlar, çok kötü oldum.
Artık bol like atın arkadaşlar bu videoya. Bakın sizin için neler yaptı.
Arkadaşlar sizin için kusacaktım. Midem şu an kalktı yani. Çok kötüyüm. Şu şekil ya. Ay, alın bunu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüyorsunuz değil mi sizin için bu iğrenç içeceği içtim ve gıdıklama cezasına katlandım. Bunun için bir like bekliyorum sizden arkadaşlar. Bütün videolarımıza destek olun. Like atın, bizi izleyin arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Ve görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.